Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Kıvılcım ve Ömer'in bebeklerini kaybetmelerine üzülenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca şimdiden bayramınızı kutlarım. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Son sahnede o üzücü olay yaşandı ve Kıvılcım bir anda yere yığıldı. Ömer bir süre sonra Kıvılcım'ı fark etti ve çiftimiz bebeklerini kaybettiklerini anladılar. Kıvılcım apar topar hastaneye kaldırılacak. Ancak ne yazık ki bebek kurtulamayacak. Kıvılcım'ın bu yaşananlardan çok etkileneceğini düşünüyorum. Her ne kadar ilk başlarda bu bebeği istemese de sonrasında çok bağlandı ve böyle bir kayıp özellikle Kıvılcım'ın hayatını alt üst edecek. Kıvılcım ani kararlar alabilir ve birkaç bölüm Kıvılcım'ı sağlıklı düşünürken göremeyeceğiz. Ömer de aynı şekilde yaşananlardan çok etkilenecek ama o daha güçlü durmaya çalışacak. Ömer ve Kıvılcım'ın birbirlerine sahip çıkmaları bu acılı günleri hemen atlatmalarını sağlayacak. Doğa Pembe'nin yanına dönme planları yapmaya başlayabilir. Fatih tam değişti, artık daha düşünceli ve anlayışlı biri oldu derken bu sefer Doğa değişti ve yaptığı hata nedeniyle gül gibi kendi evinde huzurlu bir şekilde yaşamak varken yine Ünal ailesine dönmek zorunda kaldı. Yeni bölümde bu taşınma gerçekleşecek. Tabi Doğa yeni bölümde annesine destek olmak için annesinin de yanında kalacak. Ama eninde sonunda Pembe ile aynı çatı altına girecek. Doğa'nın eve gelmesiyle kaoslar da beraberinde gelecek. Gerek Doğa'yla Pembe'nin atışmaları, gerekse Nilay'ın her şeyi açık açık ortaya çıkarması dizimizin akışını etkileyecek. Önümüzdeki bölümlerde Pembe Abdullah'ın yasak aşkını öğrenecek ve bir kez daha hayal kırıklığı yaşayacak. Pembe'nin Nursema'ya ettiği beddualar kendine geri dönecek ve evliliği bitme noktasına kadar gelebilir. Abdullah bu sefer kesin bir şekilde Pembe'den ayrılmak isterken Işıl'ın da yapacakları dizimizi karıştıracak. Bu gizli ilişki açığa çıkınca neredeyse herkes Abdullah'a cephe alacak ve ahlak dersi veren Abdullah kendi ahlaksızlığıyla karşı karşıya kalacak. Son bahsetmek istediğim konu Nursema ve Firaz'ın ilişkisi. Yarın gündüz sizlere uzun, detaylı Kızılcık Şerbeti analiz videosu yayınlayacağım. O videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açın ki ilk izleyen siz olun. Firaz ve Nursema çiftimiz her türlü engele rağmen bir arada durmaya devam ettikçe bu ilişkiye razı gelmeyenler artık ikna olmaya başlayacaklar. Ayrıca Nursema'nın hamile kalacağını ve bu bebeğin her şeyi değiştireceğini düşünüyorum. Bu bebek sayesinde Ünal ailesi bu ilişkiye saygı duymaya başlayacak ve Nursema'nın da anne olmasının dizimize ayrı bir renk katacağını düşünüyorum.